14 Ekim 2024 İddaa Tahminleri Analizi. UEFA Uluslar Ligi maçları. 1. Gürcistan Arnavutluk. Gürcistan, evinde oynadığı son maçlarda disiplinli bir savunma sergiliyor, ancak gol yollarında zorlanıyor. Arnavutluk ise deplasmanda daha dengeli bir futbol ortaya koyuyor. Bu maçta 2.56 seçeneği makul görünüyor. 2. Azerbaycan Slovakya. Slovakya, daha deneyimli ve güçlü kadrosuyla öne çıkan taraf. Azerbaycan ev sahibi avantajıyla direnç gösterebilir ama Slovakya galibiyete yakın. Slovakya kazanır tercihi değerlendirilebilir. 3. İzlanda Türkiye. Türkiye, İzlanda'ya karşı deplasmanlarda genellikle zorlanıyor. Ancak son dönemdeki formuyla Türkiye bu maçta favori. Türkiye kazanır ya da çifte şans tercihleri makul olabilir. 4. Belçika Fransa. Belçika ev sahibi avantajını kullanmaya çalışacaktır, ancak Fransa, kadro kalitesi ve formuyla bir adım önde. Karşılıklı gol var tercihi bu zorlu maç için uygun bir seçenek olabilir. 5. İtalya-İsrail. İtalya, evinde İsrail'e karşı favori durumda. Defansif sağlamlıkları ve hücum gücüyle İtalya kazanır tercihi ön plana çıkıyor. 6. Almanya-Hollanda. Almanya ve Hollanda arasındaki rekabet maçlarında genelde gollü mücadeleler izliyoruz. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü tercihi bu maç için uygun gözüküyor. 7. Bosna Hersek Macaristan. Bosna Hersek evinde daha dirençli bir oyun sergiliyor, ancak Macaristan deplasman performansıyla tehlikeli olabilir. Bu maçta 1x çifte şans ve alt seçenekleri mantıklı olabilir. 8. Ukrayna Çekya. İki takım da dengeli bir futbol oynuyor. Ukrayna evinde bir adım önde gözükse de Çekya sürpriz yapabilir. Bu maçta beraberlik ihtimali yüksek. 9. Galler Karadağ. Galler, son dönemde evinde başarılı sonuçlar alıyor. Karadağ ise deplasmanlarda daha zayıf. Galler kazanır seçeneği değerlendirilebilir. 10. Estonya İsveç. İsveç, bu karşılaşmada net favori. Estonya savunmada direnç gösterebilir ama İsveç'in kazanması bekleniyor. İsveç galibiyeti ve 2.5 üstü tercihleri değerlendirilebilir. Tire tire tire. NBA ön hazırlık sezonu maçları. 1. New York Knicks Minnesota Timberwolves. Timberwolves, hızlı bir oyun tarzını benimsemiş durumda ve hazırlık maçlarında formdalar. Knicks ev sahibi avantajıyla direnç gösterebilir, ancak Minnesota kazanır tercihi ağır basıyor. 2. Sacramento Kings Portland Trail Blazers. Sacramento, ofansif anlamda daha etkili bir takım. Portland ise genç ve yeniden yapılanan bir ekip. Sacramento kazanır tercihi mantıklı olabilir. 3. Boston Celtics Toronto Raptors. Boston, hazırlık maçlarında kadro derinliğiyle öne çıkıyor.
Toronto ise savunmada sağlam. Ancak Boston, bu maçta favori. Boston kazanır tercihi değerlendirilebilir. 4. Denver Nuggets Phoenix Suns Nuggets, MVP Jokic önderliğinde formda. Suns ise yenilenen kadrosuyla direnç gösterse de Denver'ın kazanması muhtemel. 5. Golden State Warriors Detroit Pistons Warriors, evinde oynadığı maçlarda tempoyu yükselten bir takım. Detroit ise genç bir kadroya sahip. Warriors galibiyeti beklenebilir. Tire tire tire. Tenis tahminleri. 1. 500. Kasatkina A. Bondar Kasatkina, bu maçta ağır favori. Daha fazla tecrübesi ve formuyla Kasatkina kazanır tercihi mantıklı. 2. 100. Dolehide Putintseva Putintseva, agresif oyunu ile bu maçta avantajlı görünüyor. Putintseva kazanır tercihi ön planda. 3. 1000. Andreeva 5. Lepchenko Andreeva, genç bir yetenek ve bu tür maçlarda baskıyı kaldırabilir. Andreeva kazanır seçeneği değerlendirilebilir. 4. 10. Wang K. Rakhimova Wang, oyun stiliyle bu maçta öne çıkıyor. Wang galibiyeti beklenebilir. 5. 500. Shader P. Badosa Badosa, güçlü bir raket ve bu maçta favori. Badosa kazanır tercihi mantıklı duruyor. 6. Y. Bai. HSU dengeli bir maç olabilir, ancak HSU biraz daha avantajlı gözüküyor. HSU kazanır seçeneği makul olabilir. 7. B. Harris K. Samrej Harris, bu maçta daha formda olan taraf. Harris kazanır tercihi ön planda. 8. S. Mukund B. Bar Mukund, yetenekli bir oyuncu ve bu maçta öne çıkabilir. Mukund kazanır seçeneği makul. 9. S. Purtseladze 10. Chen Chen, bu tür maçlarda daha deneyimli ve kazanma olasılığı yüksek. Chen galibiyeti beklenebilir. 10. 50. Xiaoi, Momo, bu karşılaşmada avantajlı olan taraf. Mo kazanır tercihi değerlendirilebilir. 11. J. Makkabe 5. Ursu Makkabe, daha etkili bir oyun sergiliyor. Makkabe kazanır tercihi öne çıkıyor. Tire tire tire. Telegram grubumuza davet. Maçlarla ilgili daha fazla analiz ve canlı tahminler için Telegram grubuma katılmayı unutmayın. Grubun linkini videonun yorum kısmında bulabilirsiniz. Bu analizler sadece öngörüdür, lütfen kendi değerlendirmelerinizi de yaparak bahislerinizi oluşturun.